Dün hastanede çok tuhaf bir durum yaşadık. Maha gerçeği bilmeden haksız yere Daniel'ı suçladı. Neyse, söz ağızdan bir kez çıktı mı zaten geri alınamaz. Bunu sen de biliyorsun. Ama tabii özür dileyip bu hatayı telafi edebiliriz.
Maha ile konuş. Danyal abimden özür dilesin. Hiç düşünmeden onu böyle büyük bir suçla itham etti.
İman.
Fahri, söyler misin? Ben neden her seferinde herkesten özür dilemek zorunda kalıyorum? Hatam olsun ya da olmasın. Her seferinde ailenin hakaretine maruz kalıyorum. Ama konu bana, anneme veya Danyal abime gelince neden sürekli sessiz kalıyorsun? Niye benim yanımda olmuyorsun? Daha önce de oldu. Maha bana ve anneme hakaret etti, bizi aşağıladı ve dün de Danyal abime hakaret etti. Peki sen?
İman, hastanede Maha'yı azarladığımı unutuyorsun. Babam bile Maha'yla konuşmuyor. Bir yanlış anlaşılma oldu ve aşırı tepki verdi. Neyse, yine sinirlenmeye başlıyorum. Ben tartışmak ve sorun yaratmak istemiyorum İman. Maha her ne yaptıysa yanlıştı. Ve bunun için özür dilerim. Sen benim adıma Danyal'dan özür dile.
Anne, çok sıkıldım.
Canım, ben doktorla konuşacağım. Seni 2 güne taburcu edecek. Ve ayrıca burada sana çok iyi bakıyorlar. Evde seninle kim ilgilenecek? Ama artık arabayı daha dikkatli kullan. Allah'a şükürler olsun, bugün hayattasın canım.
İyiyim anne. Eve gitmek istiyorum.
Selamun aleyküm teyze.
Ve aleykümselam.
Selam. Nasılsın?
İyiyim. Geldiğin iyi oldu. Ahmer sıkılmıştı. Ona eşlik edersin. <laughs>
Merhaba.
Nasılsın?
Harika. Ama bunu doktora da söyleyin.
Sorun yok, iyi olacaksın.
Eve gitmek istiyorum.
Tamam, birkaç güne çıkacaksın.
Abla, daha ne kadar bu tavuk kümesinde yaşayacağız? Burası yaşanacak bir yer mi? Daha arkadaşlarımı bile buraya davet edemiyorum. Biliyor musun? Hepsi benimle dalga geçecek.
Öyle mi? Peki kim sana bu tavuk kümesinde yaşa dedi? O zaman kocana söyle, seni alsın villaya götürsün. Gerçekten aptalın tekisin. Geçmişte ne kadar iyi taliplerin vardı. Daniel'in nesini sevdin bilmiyorum.
Çünkü kalbim tek Daniel için çarpıyordu.
Keşke onun kalbinde de kendine yer açsaydın. Çünkü onun kalbinde hala Maha denen kız var. Eminim ki o hala Maha'ya aşık. Yüzü hiç gülmüyor. Onu unutamamış. Ay, çayımı uzatsana, soğuyacak. Hangisi sence? Bu mu, bu mu?
İman, anneme bir şey söyleme, tamam mı? Zaten endişeli ve onu daha da üzmek istemiyorum artık. Boş yere stres yapacak şimdi.
Ve Maha'nın söylediği her şey bir yanlış anlamaydı.
Danyal abi yanlış anlama olsa bile sınırlarını aşmamalı. Maha'nın kalbindeki kin ve nefret duyguları o kadar büyümüş ki doğru ve yanlışı ayırt etmeyi bırakmış artık. Evet ama şimdi Ahmer'le evleniyor ve hayatını mahvediyor.
Ne? Nasıl yani? Anlamadım İman. Niye öyle dedin?
Ahmer, Maha için hiç doğru bir seçim değil. Ve günün birinde Maha bunu yaptığına pişman olacak. Ve senin gibi iyi birini reddederek yanlış yaptığını anlayacak ama
Ama sen bana onların birbirinden hoşlandığını söylemiştin.
Maha hoşlanıyor. Biliyorum. Ama Ahmer değil. O sadece onun duygularıyla oynuyor, başka hiçbir şey değil. Ben o gün Ahmer'i başka bir kızla çok yakın gördüm. Gözlerimle gördüm, yanında başka bir kız vardı. Bunu ona nasıl açıklayacağım gerçekten hiç bilmiyorum. Anne, mutfaktaki her şeyi yaptım. İstediğin her şeyi hazırladım. Anne, ben bugün annemi görmeye gidebilir miyim? Aslında o beni çok özlemiş. Gitmemi çok istiyor. Eğer izin verirsen.
Oo. Ne zamandan beri benim iznime ihtiyacın var? Her zaman istediğini yaptın. Ben kimim ki sana bir yasak koyayım? Bak, bir kızın evi kocasının evidir. Ailen için endişelenmeye devam edersen bu eve zaman ayıramazsın. Ve hatırlarsan önümüzdeki hafta düğünümüz var. Benim için değil ama en azından kocan için bir şeyler yap.
काली काली रात पड़ी है दिल के आंगन में, घर की दीवारों पे सवेरा कभी तो लौटेगा। इस आस में बैठी रहती हूँ Teri Raah Mein.
रुलती फिरती हूँ, तेरी राह में रुलती फिरती हूँ, तेरी राह में रुलती फिरती हूँ, तेरी राह में रुलती फिरती हूँ।
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, geldin mi?
Nasılsın?
İyiyim. Nasıl olayım?
Üzgün görünüyorsun. Biri bir şey mi söyledi yoksa?
Fahri neden biri bir şey söylesin? Ben iyiyim. Sana çay getireyim.
İman, otur. İman, bana kalırsa evliliğimiz geride kaldı. Sürekli bir problem. Ve bunlar yüzünden birbirimizden uzaklaştık. Eskisi gibi heyecanlı değiliz. Bak, ben senin için böyle bir hayat planlamadım. Aslında birlikte ideal bir hayat istiyordum. Çünkü bir eşte istediğim tüm özellikleri sadece sende gördüm.
Ama şimdi benimle evlendiğine pişman olmalısın. Benden beklentilerini asla karşılayamadım.
İman, öyle bir şey yok. Seni çok seviyorum.
Peki niye sevgimden şüphe ediyorsun?
Bak, bunu sana şu anda açıklayamam. Kötü bir ruh halindesin. Bunu daha sonra konuşuruz. Hadi gel benimle.
Nereye?
Gidiyoruz. Moralini düzeltmemiz lazım değil mi? Hadi.
En azından bana söyle.
Gidince göreceksin.
Fahri, nereye gideceğimizi...
İnat etme işte, hadi.
Fahri nereye?
Hadi. Hadi benimle gel.
Fahri, ama...
Gidince görürsün hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.